Evet, Zülfikar Ali Aydın, yani bu görüntüler hem e, Türkiye'nin hem de bölgenin kaderinin değişme, değişmesi açısından bir dönemeç olduğunu da göstermesi açısından çok önemli görüntüler. Yani bu e, terör örgütünün bir grup halinde içerisinde üst düzey e, yöneticilerinin de olduğu isimlerin silahlarını ateşe atması demek aslında bundan artık geriye dönüşün olmadığı, silahların bir daha devreye giremeyeceğinin ifadesi anlamına gelir ki bu da hem Türkiye açısından hem de bölge açısından tarihi bir dönemeçtir. Evet, bugün Sayın Devlet Bahçeli'nin ifade ettiği gibi, diğer siyasi parti temsilcilerinin ifade ettiği gibi tarihi bir eşik daha aşılmıştır bu konuyla alakalı. Yani terörsüz Türkiye hedefinde tarihi bir eşik daha aşılmıştır. Biz bugüne kadar bununla alakalı birçok adım atıldı ve her adım atıldığında adım, o adımların sonunda aynı cümleyi kurduk. Bu bir tarihi eşiktir dedik. Tarihi bir dönemeçtir, tarihi bir kavşaktır dedik. Çünkü o atılan adımlar bugüne kadarki kırk yedi yıllık terörle mücadele konusunda Türkiye'nin atılan adımların çok fazla ilerisindeydi. Ve evet. kırk yedi yıllık tecrübesine dayanarak Türkiye bu adımları attı. Ve o adımlar neticesinde sağduyulu, sabırlı, soğukkanlı ve samimi olarak tarafların bu süreci idare edip bugüne kadar getirip bu sonucun alınmasında önemli bir faktör olduğunu da söylememiz gerekir. Çünkü bir devletin tecrübesi elbette var. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin bu konuyla alakalı çok önemli tecrübeleri var. Çok önemli geçmişte girişimleri var terörsüz Türkiye ile ilgili yine. Ama aynı şekilde bunun diğer tarafında yer alan İmralı heyetinde bulunan isimlerin de önemli tecrübeleri var. Onların da tecrübeleriyle birleştiğinde bu, bu süreç içerisinde içeriden ve dışarıdan provokasyon yapmak isteyenlerin de oyunlarına gelinmedi. Bu da çok önemli bir e, faktördür. Onun için ben bu süreci değerlendirirken evet, bir Ekim'den bugüne kısa bir zaman geçti. Dünyadaki terör örgütüyle mücadele tarihlerine ve yöntemlerine baktığınız zaman P K K terör örgütü İran'ın E T A'nın on katı büyüklüğünde ve büyük bir istihbarat gücü, arkasında devlet gücü olan bir örgüt olması sebebiyle de dokuz ay bu konuyla alakalı kısa bir süredir bu noktaya gelinmesi de Türkiye Cumhuriyeti Devleti açısından da önemli bir başarıdır ve içeride de bu iç bünyenin sağlamlaştırılması, iç cephenin sağlamlaştırılması adına da gelinen süreç, alınan mesafe önemlidir.
Evet.
Burada şunun altını çizmek gerekir.
Evet.
bir Ekim'den bugüne kadar dokuz ay on gün geçti. Bu aslında Türkiye için yeniden bir doğumdur. Terörsüz Türkiye'dir bu doğan çocuğun adı da.
Evet.
Bunun da elbette ki bu süreç içerisinde sancıları oldu. Ancak sonu çok hayırlı oldu. Bu silahların bırakılması, ateşe atılması, bundan sonraki süreçte de bunun peyderpey sayıların artarak bırakılıp sürecin tamamlanmasıyla birlikte Türkiye ve bölge içinde önemli bir kavşağın daha dönüldüğünün altını çizmek gerekir, dönüleceğini görmek gerekir.
Evet. Peki.